Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz. Geçen, bundan önceki sempozyumumuzun adı Sultanlık'tı. Ben de o zaman bizim Sultanlık kitabımız var hepinizin bildiği gibi. Ee, o kitaptan e, kendi bilincime, bilgime göre algıladığım, hoşuma giden kısa öz cümlelere inci dedim. Onları e, derledim e, geçen sempozyumda. E, şimdi devam etmek istiyorum. E, bu sempozyumumuzda da aynı şekilde kaldığım yerden devam ediyorum. Herhalde bu gidişle Sultanlık kitabını burada bitirmiş olacağız inciler derken. Evet, e, birliğin dümeninde hep birlik vardır. Birlik ilmin hakimi olan güçtür. Her yürekte bu güç olduğundan kimin kime diri yüreğini kayıtladığı anlaşılmaz. Herkes kendi yolunu kendi yüreğinde bilir ve dinler. Amin. Bilmek gerekir ki her yürek ışığı dinleyemez. Işığı dinleyebilmek için ışık olmak gerekir. Zaman topraklarında zaman vardır. Zaman tabiatın ışığını yakan kırk dildir. Kırk dil ilmin diri yüreğidir. Birleşik aile bizi zamanın Birleşik aile bize zamanın sevgisini taşır. Her yürek için bu sevgi önceliklidir. Her yürek bu sevgiyi bilir ve zaman sessizliğinde dinler. Amin. Bütün maksat zaman tohumlarını ekmektir. Bu tohumları gür ve hakim yücelikle ektiğimiz zaman yoğunluk artar. Zaman tabiatın yoludur. Her düzende zaman çaba gösterilen bir yol kodudur. Cennet zarar etmeyenlerin dillediği ve dille, dillendiği bir yerdir. Cennet iyi ya da kötünün yolu bulması ile varılan birleşendir. Tanrı'nın namazı kontrolü kuran birleşenlerin gücüdür. Her ilim hakiki namaz zamanlarında Tanrı kodlarını diller, bu onların güçlerini arttırır. Bu dönemde insanlık ilmi, ilmi hakimlerince ilmen kontrol kurulması, düzen kontrolü için büyük önem taşımaktadır. Tanrı ruhsal güçtür. Kim bu gücü diri olup ilmine dinletirse o muhakkak görev taşır. Işığa bakabilmek için mutlaka ışık olmak gereklidir. Işık olmak için de neslini Tanrı kodlarına tam olarak çıkarmak gerekir.
İnsana ışık gerekir. İnsan her an ışık ile hakim olabilir. Bütün cevherlerde bu vardır. Her yürek meslek çalışmalarında ışık yakmaz. Işığı yakan birin biri olandır. Nuru huzur olanın ışığı hakim olur. Mutlaka dara düşmeyen ışık birleşiktir. Hırs altın teni yıkan küçültü, küçültücü bizdir. Eğer hırs açıl, aşılmazsa cevher kutsuz kalır. Halkın çoğu bu bilgileri okuyabilecek diriliktedir. Birçoğu da bu bilgileri açıklamalarıyla okuyacaktır. Her biri kendi yoğunluğundan okuyacak, anlatacak. Biz ilmin hakimleri olarak sesle birleşip saygıyla bu kitabı okumaktayız. Kitap zaman sayfalarında yazılıdır. O sayfalar okundukça cümle, cümle dereler ışık halinde bize bir ilmini dinletebilmekteler. Mesele Allah için çalışmaktır. Kemal Yüce can düzende Allah için çalıştığında her yüce ona kadir kodları dinletir. Allah tek kibri olan da yoktur. Ora ona kutsuzdur. Nefes alıp verdikçe billi, bilgi bellek kodlarında güç kontrolünü sağlayacaktır. Bilgi Tanrı'nın huzuruna çıkışı sağlayan gür haktır. Nefesin değerli olduğu bir düzende, düzen ilmi yoğunlaştırıp, ışığı yakıp devreyi açtığında maya olur ve hak olur. Ee, bu kadar aldım bugünkü çalışmam için. Burada e, nefes, kelamın ilmindeki nefes, başka bir çalışmamızdaki akışta e, ki bir bölüm hoşuma gitti nefesle ilgili. Orayı aldım, sizinle paylaşmak istiyorum. Nefes nedir? Nefes ilimdir. İlim dediğimiz o yoğun, o yoğunluktur. İnsan nefese vardığında ilim kapıları açılır ve orada artık ruh olmaz. Ruhun olmadığı yerde korku da yoktur. Orada insan kendi kürzi kaynağındadır. Sınırlar kalkmıştır. Yasaları orada artık kendi yüreğimiz koyar. O noktada sizden başka bir yücelik yoktur. Kendi yüreğimizin ışığı birin, birin değerine ulaşır. Bir insan soyunun birliğidir ve oraya ulaşabilenler artık ağır yükü taşımaz. Çünkü Ruhlar Meclisi'nin kürzi toplumlarının gücünü aşıp geçmiş olur. Özgür ve hakim olur. Oraya varan her zaman, oraya varan herkes zaman sayfasına girip çıkabilir.
Her kaynağa inip her dili konuşabilir. Onun dili insan dilidir ve Allah dilidir. Ve onun dili yarınlarda tüm yaşamın dili olur. Ve zamanın tartısından öte bir ışık halinde kelam olur. İşte yeni can bu can olacak. Bizler ikrar edelim ki özgür ve hakimiz, ilimiz, ekibiz ve ekip olmak altın kodlamayı yapmaktır. Orada bizden daha güçlü bir biz yoktur ve dili, aklı, yüceliği her şeyden üstün olan yüksek görevliler oluruz ve bütüne hizmeti daha güçlü bir yoğunluktan sürdürürüz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.